Merhaba. Başka bir eğlenceli, şahane bölüm izlemeye hazır mısın? Mükemmel. Zengin ve fakir liseli kız mücadelesinin tadını çıkar. Bip bip. Aa, Tracy lüks arabasıyla çok gösterişli şatafatlı malikanesine yaklaşıyor. Ve evet, onun fanları var. Öğle yemeği lütfen. Gittiği her yerde onu takip eden bir asistanı olduğundan bahsetmiş miydim? Bu kız hayatında bir gün bile çalışmadı. Güvenliğin gitme zamanı geldi gibi görünüyor. Görüşürüz. Leyla. Bir fikrin var mı? İşte Leyla geliyor. İster inanın ister inanmayın bu şey ona bir servet kazandırdı. En azından onun için iyi oldu. Ve Tracy bu hileleri yutmuyor. Tut şunu. Bir karton parçasıydı. Gerçek bir araba bile değil. Yandı bitti kül oldu. <laughs> Üzgünüm zavallı kız. Günaydın Bayan Süperstar. Uyan ve bir yıldız gibi parla. Şimdi milyon dolarlık soru. Bugün hangi iPhone'u kullanmak istiyorsun? Benimle dalga geçiyor olmalısın. Yine de kötü bir seçim değil. Şef Mark, kahvaltı için pizza. Altın peynirli. Şaka yapmıyorum. Kelimenin tam anlamıyla altından yapılmış. Şimdi giyinelim. Altın elbise. Ah, binlerce dolar değerinde. Ah, harika görünüyorsun. Güne başlayalım. Okula gitmek için konağından dışarı adım atması gerekmiyor. Masa hanımefendi. Ve balı getirdik. Fikrini sormadan getirdik ama bilirsiniz prensesimiz için her şey feda. Şimdi öğret bakalım. Her neyse başlayalım. Günaydın Leyla. Onu uyandıracak süslü bir asistan yok, orası kesin. Her neyse kahvaltıda ne var? Ah evet, onu da kendimiz almamız gerek. Dikkatli ol. Ay aksi. Cep telefonunu eline alıyor. 2005'ten kalma. Giyinsek iyi olur değil mi? Sadece bir kıyafet mi? Pekala, en azından güne uygun bir kıyafet seçerek biraz zaman kazanacağız. Giy şu bebeği. Mükemmel, şirin görünüyorsun. Şimdi kahvaltı mı? Dünden kalanlar. Onunla gün boyu yetinmesi lazım. Neyse. Hadi gidelim.
Sınıftayız. Oh, Tracy'nin gökkuşağı popitleri var. Ne kadar da havalı. Piyasadaki en taze kıpır kıpır oyuncak ve herkesin gözü onda her zamanki gibi. Leyla da bu kadar popüler olmak istiyor. Ne düşünüyorsun? Ha, yumurtalar. Hadi yapalım. Leyla kartonundan yumurtaları çıkarmaya başlar ve hazır. Bakın bende de popit var. Ve kocaman. Sınıf merak ediyor. Daha önce hiç böyle bir şey görmemişlerdi ve işe yaradı. Neredeyse. Tracy dikkatlerin üstünden gitmesine katlanamıyor. Ve bu yüzden böyle bir elbiseyle geliyor. Bu doğru. Daha önce hiç böyle bir şey görmediniz. Kesinlikle hayır. O kıyafeti sevdim. Ve görünüşe göre sınıfta öyle. Bunun onun kıyafeti olduğunu biliyorsunuz değil mi? Herkesin en kötü kabusu Tracy'nin gerçeği oldu. Selam Leyla. Harika bir gün geçiriyor. En sevdiği kafede nefis bir öğle yemeği. Tracy, çok güzel görünüyorsun. Aman tanrım. Güvenlik masasını hazırlıyor. Bu sırada kafeyi 5 yıldızlı bir işletmeye dönüştürdü. Ne kadar inanılmaz. Popülerliğin avantajları sanırım. Ne kadar da lüks. Öğle yemeği için hazır. Buyurun bayan. Güvenlik sofraları lezzetli yemeklerle dolduruyor. Leyla bu muameleyi sadece hayal edebilir. Ah, hiç adil değil. Küçük zengin bayan isteyebileceği her şeyi alır. Patates kızartması sınırsız. Leyla otur otur. Bol bol yemek var eğer popüler zengin tayfadaysanız. Aldıkları yeni burgerleri deniyorlar. Ne düşünüyorsun Leyla? Güvenlik? Daha fazla yemek lütfen. Wow, hepsini yiyecek misin? Pekala. Wow, çıkar onları. Buraya. Güvenlik onların hızına yetişemiyor bile. Kızlar yemeklerini çıkarıyor. Bingo! Leyla'nın bir planı var. Masanın altına iniyor. Ring ring. Tracy'nin telefonu çalıyor. Leyla'nın elbiseyi masaya zımbalaması için mükemmel bir fırsat. Felaket için bir davetiye. Bu telefonu açmalıyım. İşte geliyor. Ve örtüyü de yanında getiriyor. Hay aksi. Plan işe yaradı. Ve bu öğle yemeği saatinde bir rezillik. Ha, şaka yapıyor olmalısınız. Merhaba. Leyla'nın doğum günü partisine davetlisiniz ve evet bu tuvalet kağıdı. Kartların pahalı olduğunu biliyorsun değil mi? Burada yargılama yok. Herkes orada olmayı planlıyor. Mükemmel olacak, bize güvenin. Çok heyecanlı. Yaşasın, tabii ki geleceğiz. Bekleyemiyorum. Davetiyeler hazır. Tracy, zengin kız Tracy parlak bir davetiye hazırlamış. Partisinde hediye çantaları garantili ve içlerini nakit parayla dolduracak. Ve tabii ki şeker de dahil. Ah, zavallı kız Leyla'nın partisinin bu partiyle rekabet etmesine imkan yok. Yapabileceği en iyi şey ev yapımı pasta ve belki de biraz balon. Ah kahretsin. Ama bir saniye bekleyin, fikri var. Wow, bu güzellik nereden çıktı? Bilmiyorum ama ben buna dahilim.
Dev bir şeker çubuğu Tracy'nin kızlara rüşvet verdiği her şeyi yener. Dev şekerler her zaman kazanır. Harika. Görünüşe göre Leyla'nın partisine katılacaklar. Ben de öyle yapardım. Üzgünüm Tracy. Yuvana geri dönsen iyi olur. Bir dahaki sefere iyi şanslar. Keyfini çıkarın bayanlar. Amy dükkan kurdu. Bir jetona ne var? Sana bir şekerleme Leyla. Tadını çıkar. Ve şimdi Tracy. Bunlarla ne alınabilir? Aa, tüm stand gibi. Gerçekten isterse standı da veririz. Belki şuradaki bitki? O zaman bile hala başa çıkacağımızı düşünmüyorum. Evet. Bunu sınıfta taşırken iyi şanslar. Dikkat dikkat. Bu kesinlikle bir tehlike. Aa! Aman tanrım, zengin kızımız düştü. Ve kimse yardım etmek için burada değil. Herkes atıştırmalıklara üşüşüyor. Tanrım. İyi misin? Üzgünüm Tracy. Sınıf. Tracy'nin kendisini hayranlardan, paparazilerden ve benzerlerinden korumak için güvenilir bir güvenliği var. Leyla'nın tabii ki böyle şeylere ihtiyacı yok. O sıradan bir okul kızı. Şirin defterler, bir draje şeker ve daha fazla atıştırmalık. Öğrenmek için burada değil. Oh, müthiş çikolatalar. Hepsi bu olmalı. Tamam, peki ilk hangisi? Aa, Leyla baka kalıyor. Ah, tadına bakmak için neler yapmazsın ki? Bir fikrim var. Güvenliğe bakıyor. Ne düşünüyor? Tracy ikinci tur şekerlerini istiyor. Elbette. Cupcake. Ah, mükemmel. Teşekkürler bayım. Ha? Bayım, bir sonraki vardiya benim. Güvenlik Leyla'ya inanır ve görevi bırakır. Sadece bekleyin. Tracy yerken Leyla masadan atıştırmalık aşırmaya devam ediyor. Aha. Ne? Bıyık mı? Leyla'nın sahte bıyığı. Hey! Yakalandın. Kaç! Kahretsin, yeter! Ah! Merhaba siz üçünüz. Amanın, işte süslü şımarık Tracy geliyor. Harika dolap. En iyi tatlılarla ağzına kadar dolu. İnanılmaz. Sanki o bir ünlü. İşte Leyla geliyor. Dolabındaki tek şey kalanlar. Ve bu popüler ekibi onlar kesmez. Neyse, bu TikTok videosunu gördünüz mü? Bakalım bu karton görsel onları kesecek mi? Aha, mükemmel. Bu nasıl oynanacak? Ve oyun başlasın. Hanımlar, bir göz atın. Ha? Sizi kandırdım. Burada gerçek şeker bolluğu var. Tracy kontrol etmeye gidiyor. Hay aksi, gerçeğin ortaya çıkması uzun sürmedi. Ah, üzgünüm Bayan Leyla. Bir saniye, hemen döneceğim. Trace? Sebzelerle dolu bir sepetle geri döndü. İlginç. Leyla'nın dolabını onlarla doldurmaya başlar. Ağzına kadar. Evet, evet. Brokoli.
Birkaç soğan daha. Ah, bir sağlık dolabı. Görünürde çikolata yok. Ah, tamam. Hadi onu çağıralım. Hey Leyla, kontrol et. Ah! Of! Hadi ama. Leyla ortamı terk ediyor. İyi ki varsınız kızlar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşürüz millet. Abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Hoşça kalın. Öptüm hepinizi bro.